Fatih Medreseleri bin dokuz yüz seksen altıdan beri hizmetinizde.
Amin. Sübhane Rabbiyel Aliyyil Alel Vehhab. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evvelin vel ahirin. Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin. Okunan bu hatmi şerifleri ya Rabbi dergâhında kabul eyle. Has oyuncu hürmeti batı ve bizzat acil kainat, Hulasa-i mevcudat, Sultanül Enbiya, Burhanül Esfiya, Muhammedenil Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin aziz, latif, ruhu şeriflerine şu anda ihsan eyle. Resulullah'ı cümlemizi hoşnut ve razı eyle. Resulullah'a yakışır bir ümmet olmayı hepimize ikram eyle. İhsan eyle. Resulullah'ın ahlakını, şuurunu, ciddiyetini, samimiyetini, her zerresini, her zerremize ikram eyle. İhsan eyle. Resulullah'ı üzmekten, darıltmaktan, incitmekten, ağlatmaktan hepimizi muhafaza eyle. Övündüğü ümmet. Övündüğü ümmet. Ümmet böyle olur be. Rabbine karşı övündüğü, Ya Rabbi ne olur ya. Peygamberlere karşı övündüğü, meleklere karşı övündüğü, bütün insanlığa karşı övündüğü, her yaratılana, her zerreye karşı övündüğü ümmet olmayı hepimize ikram eyle ya Rabbi. İhsan eyle ya Rabbi. Bu yolda hepimize başarılar nasip eyle. Resulullah'ın sünnetlerine ya Rabbi sımsıkı sarılmayı, sımsıkı sarılmayı hepimize ikram eyle. İhsan eyle ya Rabbi. Thaniyen diğer peygamberan azam Resulullah sallallahu ve selamu aleyhi ecmaîn Hazret-i Ervah tek tek şu anda ihsan eyle. Âle cemaat ayrat, ashab-ı güzin, ansar ve muhacirin, tabi'in, tabi tabi'in, imme müştehidin, Rıdvanullahi Teala aleyhim ecmaîn Hazret-i Ervah tek tek şu anda ihsan eyle. Bütün meşayih kiram efendilerimizin ruh kutsiyelerine hediyeleri şu anda ihsan eyle. Cümlesine haberdar eyle. Onların yollarında yürümeyi, yolunda yürümeyi hakkıyla başarmayı hepimize ikram eyle. Marifetleriyle marifetlenmeyi, hakikatleriyle hakikatlenmeyi hepimize nasip eyle. Onları ya Rabbi en güzel şekilde anlayıp, yaşayıp ve yaşatmayı hepimize ikram eyle. İhsan eyle Rabbi. Amin diye, özellikle amin diye şu cemaatin ya Rabbi geçmişlerin ruhlarına, analarından, babalarından, akrabayı Taalukatlarından, halalarından, teyzelerinden, kardeşlerinden, komşularından kimler ahirette varsa ya Rabbi. Cümlesinde ya Rabbi ruhlarını hep şu anda ihsan eyle. Cümlesini haberdar eyle ya Rabbi. Memnun eyle ya Rabbi. Mesrur eyle ya Rabbi. Kabirleri purnur, makamları cennet eyle ya Rabbi. Asfer mesat arası, affı mağfiret eyle ya Rabbi. Bizler de onların haliyle hallendiğimizde yani kabrimiz açılmış, içine konduğumuzda üstümüz örtüldü ne kıymetli insan. Ne olur ya Rabbi arkamızdan seni tanıyan, peygamberi tanıyan, Kur'an-ı Azimüşşan'ı bilen, ibadetlerine devam eden bir nesil bırakmaya bize ikram eyle ya Rabbi. Mahcup olacak bir nesil bırakmaktan bizi muhafaza eyle. Allah tanımaz, peygamber tanımaz, kitap, kitap tanımaz. Ne yaptığını bilmez zavallı bir insan. Ya böyle nesil bırakmaktan bizi muhafaza eyle. Adem Aleyhisselam'dan uzak sütü ehli imanlar var. Hep şu anda ihsan eyle. Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin. Anlatılanlarla en güzel şekilde amel etmeye bize ikram eyle. İhsan eyle Rabbi. Eyvah diyeceğimiz hallere düşmekten cümlemizi muhafaza eyle. Mahcup olacak hallere, yerlere bulunmaktan hepimizi muhafaza eyle. Ahlaklardan muhafaza eyle Rabbi. Ya Rabbi hepimize başarılar nasip eyle. Amin diye şu cemaatte sen razı ol ya Rabbi. Senin için geldi ya Rabbi elhamdülillah. Senin için el açtılar ya Rabbi elhamdülillah. Ne olur ya onlar senden razı, sen de onlardan razı ol ya Rabbi. Onlar seni seviyor, sen de onları seviyor ya Rabbi. Evlatlarını hayırlı eyle ya Rabbi. Nesillerini hayırlı eyle ya Rabbi. Helalinden merzuk eyle ya Rabbi. Verdiğin haberde muhtaç eyleme ya Rabbi. Sevdiklerini ayırma ya Rabbi. Sevdiğim razıyım dedim kularsın cümlemizi ilhak eyle Rabbi. Efendi Hazretlerimize sana davet nasip eyle. Dünyada ahirette başımıza eksik eyleme. Sultanımızın ahlakını, şuurunu, ciddiyetini, samimiyetini, her zerresini, her zerremize, evlatlarımıza, gençlerimize, bütün Müslümanlara nasip eyle. Dualarımızı kabul eyle. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Ya Rabbi dünyada Müslümanlara yardım eyle Rabbi. Müslümanların yüzü güldür ya Rabbi. Müslümanlara birlik beraberlik nasip eyle Rabbi. Müslümanları mutlaka ya mutlaka, mutlaka galip eyle ya Rabbi. Hastalarımıza şifalar, dertlerimize devalar, borçlara edalar nasip eyle. Ve selamun aleyhi ve sellem. Elhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
F M haber nokta com.